Merhaba arkadaşlar, DJI Teknik Destek'ten bugün sizlere DJI Fly uygulamasında cihazları nasıl eşleştiriyoruz diye video çekiyoruz. Ve bu videoda genellikle DJI Fly uygulamasında cihazlar nasıl birbirine bağlanıyor diye anlatacağız. Şimdi işleme başlayalım. Bu bir tane kumanda, DJI Mavic serilerinin yeni nesil kumandası ve bu kumandayla genellikle aynı yazılım şekliyle bütün cihazlarına bağlanabiliyorsunuz. DJI FPV, DJI Avata hariç olmak üzere. Şimdi cihazımızı, kumandamızı açıyoruz. Açtıktan sonra telefonumuza bağlanıyor. Telefona bağlandıktan sonra burada Mini 2'ni seçip şöyle göstereyim size. Kamera view'ya tıklıyoruz. Kamera görüntüsü. 3 noktaya tıklıyoruz. Kontrol kısmından en aşağı gelip burada olan mavi görünen butona tıklıyoruz. Aircraft'ı bağla diye yazıyor İngilizce. Kumandamız ötmeye başlıyor. Burada bir Mini 2 cihazımız var. Açıyoruz. Ve genellikle DJI Fly uygulamasında bütün cihazlar açıp kapatma butonunu basılı tutmakla bind moduna geçiyor. Ve bu DJI Fly uygulamalarının dronlarının bütün dronlarına ait olan bir sistem. Açıp kapatma butonuna tıklıyoruz ve basılı tutuyoruz. Cihazımız bağlanıyor. Şurada bir mini S cihazımız var. O da aynı şekilde cihazın butonunu açtıktan sonra basılı tutuyoruz. Buradaki işlemi aynı şekilde 3 nokta kontrol ve mavi butona tıkladıktan sonra mini S cihazımız da aynı şekilde bağlanıyor. Ama mini S cihazların kumandası farklı bir kumanda. Siyah olan kumandalar. Şurada mini cihazımız var. Mini cihaz da aynı şekilde cihazı açtıktan sonra butonuna basılı tutuyoruz. Işıklar burada sırayla yakıldıktan sonra bind moduna geçiyor ve burada da aynı şekilde 3 nokta kontrol kısmı ve mavi butona tıkladıktan sonra eşleşiyor. Burada Air 2S cihazımız var bir tane. O da aynı şekilde açıp kapatma butonu açıldıktan sonra cihaz basılı tutuyorsunuz ve burada da ilk önce Air 2 cihazını seçmeniz gerekiyor.
Şu an kumandanın güncellemesi son versiyon olmadığı için Air 2S cihazlar çıkmıyor. Ama burada da aynı şekilde Air 2S seçtikten sonra 3 noktaya tıklıyorsunuz. Kontrol kısmından yine Repair Aircraft'a tıklıyorsunuz. 60 saniye geri sayıyor ve burada açıp kapatma butonuna tuttuktan sonra, yani basılı tuttuktan sonra bind moduna geçiyor ve 60 saniye içinde bağlanıyor. Bu Air 2S cihazımız. Bu da aynı şekilde bir Mavic Air 2 cihazımız. Bu da aynı şekilde açıp açtıktan sonra kapatma tuşuna basılı tutuyoruz ve birkaç saniye sonra bind moduna geçiyor. Burada da aynı işlemi mavi butona tıkladıktan sonra 60 saniye geri sayıyor ve kumanda ile cihazımız birbirine eşleşiyor. Mini 3 Pro cihazımız var. Bu da aynı şekilde ilk önce burada cihazı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra 3 noktaya tıklıyorsunuz burada. Kontrol kısmından mavi butona eşleştir diye tıklıyorsunuz ve burada açıp kapatma butonunu basıyorsunuz. Cihaz açılıyor. Açıldıktan birkaç saniye sonra açıp kapatma butonuna basılı tutmanız gerekiyor. Şöyle. Beklememiz gerekiyor. Cihaz kendine gelsin. Basılı tutuyoruz. Bind moduna geçti. Gördüğünüz gibi. Ve burada da mavi butona tıklıyoruz. Ondan sonra cihazımız eşleşiyor 60 saniye içinde. Hoşça kalın, iyi uçuşlar dilerim.